Na- Ya var tabii ki de ama nasıl yüklemedin?
Evet, geldik. Demedim.
Of, senin niye pil seviyen düşük?
Evet.
Bak.
Geri geldik uşaklar.
Şimdi önce bir oyuncu seçiyoruz. Bu oyunu kısaca anlatmak.
Ben e, kor, kime kor seçtim.
Hmm, şu kadın hep çok güçlü.
Şu an normal bir normal bir oyun. Şu an e, normal bir video olsaydık e, küfürlerimizi ben burada sansürlerdim. E, oldukça küfür etmemeye çalışacağım.
Küfür etmiyoruz biz normal hayatta. Benim adım Scarlett.
Aynen hiç. Benim adım Kor. Kime kor?
My name is Scarlett.
I am Kor. Kime kor?
Where I am, where I am.
E, e, kendin e, takım ta, kareyle vuruluyor ya.
Ay bir dakika, hangi tuşla vurulduğunu unuttum. Cidden.
Ya kılıcı aldı şerefsiz.
Aa, kendimi aşağı attım.
Ben kendimi sen sanıyorum. Sen ya ben seni şu küreli sanıyorum ya.
Aa.
Küreli sanıyorum ben seni.
<laughs> Neşeli
Güneşi güneşine nasıl sığdırdın? Güldür, döndür, döndürür kalbimi çöle.
Evet, Tuğra ile iftihar oldum.
Kalbinde akan fırtınalar. Ne güzel sesin var değil mi?
Allah yarabbim.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin.
Ya. Yürü git lan.
Allah belanı versin.
Kimdi o? Kimdi o? Bak bak.
Allah seni kahretsin.
O sen misin Tuğra? Bu ne ya?
Yo ben kahverengiyim, görmüyor musun? Gözünden akan yağmurlar.
Allah ya, beni yine öldürdü ya. Of, nasıl öldüm ben? Ya Tuğra, beni sen mi öldürdün?
Ya vurma. Aynen galiba ben seni görmedim. Renk. Ya, şu, şu, şu küreli renkleriniz benziyor baksana.
Ya bir git ya, git. Ya bir git Tuğra. Ben morum, o.
Pembe.
Hı. Hı. Hı.
Double kill yapacağım. Allah belanı versin. Gözünden akan yağmurlar.
Of, niye kimse izlemiyor ya?
Güneşi güneşine nasıl sığdırdın?
Hadi Tuğra geber artık.
Geber. Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim. Karantina günlerinde ev, evde canınız mı sıkılıyor? Evet. O zaman size o, bir oyun önereceğim. Rise of Kingdoms dünyanın bir numaralı strateji oyunu. O oyunda farklı medeniyetleri seçebiliyorsunuz. Mesela Osmanlı Devleti.
Reklam yapma lan. <laughs>
Ne, herkes bunun reklamını yapıyor.
Ha. Of, sıkıcı oyunlar bana sıkıcı geliyor yani. Ya öl artık da kurtulak, daha iki canı var oğlum.
Rise of Kingdoms.
Yayın başladı. Yayını durdurmak için share düğmesine basın ve ardından yayın ayarları seçeneğini belirleyin. Ne? Nasıl saçma.
Güneşi güneşine nasıl Döndürdür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar. Şerefsiz kaldır.
Oo. Lan geber. Ya.
Bana geber diyor ya.
Aa, yine geldi bu.
İhanetçi.
Öyle demedim.
Bana demedim mi? Tamam.
Şu dü- flüt düdüğü çalınca ne oluyor?
Yemek yiyen düdüğü çalar. Flüt mü? Şu arkadaki canavarlar var ya, robotlar.
Nasıl? Ha.
Onlar sana hediye getiriyor. E, yol alırken de şey işte. Şu rakibine e, saldırıyorlar. Oho. Oha. Bu kız bir afet, bir afet. Öleceğim. Ha!
Hı.
Gerildim. Öldüm lan.
Oh, sonunda en azından birinci oldum. Bana bak nasıl alkışlıyor. Allah'ım.
Oha, şimdi dünya birinci dünya birincisi olduğum adamı seçtim.
Ne?
Kral.
Ya bir git Tuğra, kimi kandırıyorsun?
Lan oğlum bunlar ne lan? Şunlara bak. Sen beni şarkı ne yapıyorsun lan terbiyesiz?
Ben bunu yapmamıştım, bunu yapacağım.
Güneşi güneşine nasıl sanırım.
Ha, bir dakika silahlarına bakayım. Bu ne?
Döndürür kalbimi çöle.
Bu ne? İğrenç. Süper. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gözünden akan yağmurlar. İki yayındır on yedi on beş dakika oynuyoruz. Bu sefer bir, da, bir yayında dokuz dakika dayanabilelim. Hey, bu kız bir afet, bir afet.
Hmm.
Dünyadan haset bir haset.
Bu ne be?
Canavar robot.
Bu ne?
Rastgele bir adama veriyor sana, rastgele.
Ya yemin et.
Evet.
Umarım güzel olur. Valla ben de rastgele bir...
Adam oldun.
Hani?
Taros sensin Taros. Boğa.
Hani taraf hangisi?
Boğa. Bak.
Bak şu zıplayan sensin şu an.
Tamam fark ettim Allah ya.
Şu ikinci ikinci şeyi karakteri. Güven, güven bana. Güven bana. Burada niye gacha life videosu gelmiyor diye sorarsanız e, video fikri bulamıyorum ki.
Sormazlar çünkü karantina.
Kimse yok. Kimse yok.
Karantinada bir YouTuber. Hiçbir şey yapmıyor. Ya da karantinada bir insan.
Çocuk. Ne biz, biz insan değil miyiz?
İşte biz insanız. Konu da o ya. Ya öleceğim artık. Bir durun be. İnsanları gelin ya.
O tek attım lan. Lan ben oğlum. Benim o. Sakın bana vurmaya kalk.
Oo, onu ben mi attım?
Yok ben attım.
Hayır. Hayır.
Bu kız bir afet.
Teke tek gelin. Teke tek.
Ne güzel vurdum lan.
Teke tek gelin lan.
Bana, bana da vurdun yalnız.
Olabilir. Ya ben şu şeyin kalkmasını bekliyorum. Bu yer ne zaman kalkacak acaba?
Kalkmıyor, olduğu yerde duruyor.
Aa, nasıl kalkmıyor? Ben neredeyim? Şu an.
Öl, ölmüşsün.
Ölmüşüm, fark ettim ama. Gelin lan.
Oh ne koydum lan? Bu kız bir afet, afet.
Lan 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 kendimi aşağı attım. Ya
Kolları olmayan bir karakter. Kolları olmayan bir karakter. Allah.
kim o beni aşağı atmaya çalışan?
Ben.
<laughs> Öldüm. Son bir canım kaldı.
Berşek diye bir şey aldım.
Teşekkür.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah. Bak bana biri vurdu.
Ee,
Kuzgun gulların üstüne düşmüş at kafasıyım ben. Eğer ayağın kayarsa boğulayım ben. Zıpladım bargura, beni ölmezsem yine ağır. Oğlum herkesi ben öldürüyorum yalnız. Ebrar benim bana hesabını verdi.
kime vurduğumu anlayamıyorum.
Allah. Allah bilir.
Yorumlarını nereden bakabiliyorsun? Yorumları nereden ya, ya, ya bakabiliyorsun?
Şurada yazıyor.
Gerçek. Ya iyiymiş. Ben oraya selam Tuğra yazmıştım.
Bir
Neden bana cevap vermedin?
yorum gözükmedi çünkü.
O zaman orada yazmıyormuş.
O zaman burada yazmıyor, evet.
Evet. Hani
Bu kız bir afet, bir afet.
birisi bize bir yorum yapsa biz onu göremeyeceğiz.
Yo ben görebilirim.
Nereden göreceğiz?
Bu şu oyun bitsin gözükecek, göstereceğim.
Aşırı sıkıldım şu an ya. Sıkıldım şu an çok.
Öleceksin uşağım, öleceksin. Öldü.
Şu an sebepsizce ders çalışmak istiyorum nedense.
Tamam. Şu şuradan, ay buradan değil.
Başka bir oyuna mı girsek?
Yok. Bir dakika bekle. Bekle.
Ya neden yok?
He bak buradan gözüküyor.
Hmm.
Yayını durdurayım, başka oyun oynayalım.